Evet derece adayları, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Sizleri derece adayı ve en sonunda da derece yapan öğrenci yapmak niyetiyle arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Bugün sizlerden de gelen talepten dolayı gün gün derece video serimize son verdik ve sizler için arkadaşlar hafta hafta dereceye koş adlı yeni bir video serimizle yanınızdayız. Sizlerle beraberiz. Bildiğiniz gibi 1 Haziran'dan itibaren programlarımıza başlamıştık. 1 Haziran'dan beri arkadaşlar yaklaşık 3 gün oldu ve 3 gün içinde arkadaşlar güzel bir şekilde programımızı yerine getiriyoruz. Umarım siz de programdan fire vermeden güzel bir şekilde çalışmışsınızdır. Bugün arkadaşlar hafta hafta dereceye koş serimizin birinci videosuyla Haziran ayının birinci haftasını sizlerle birlikte tamamlayacağız. Bu program arkadaşlar Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazarla ilgili olacak. Arkadaşlar ilk 3 tane videomuzu izlemişseniz bu haftalık programda o 3 gün sonrası devamını içeren nitelikli bir program olacak. Umarız beğenirsiniz arkadaşlar. Bu video serimizi inşallah tutarsınız ve devam ettirirsiniz ki hafta hafta gitmek dediğiniz gibi sizlere de hangi konuyu ne kadar sürede belirlemeniz ve o ne kadar sürede çalışmanız gerektiğiyle ilgili tam kesin bir sayı vereceği için biraz daha mantıklı olacağını umuyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorumlarda eksik gördüğünüz veyahut da hoşunuza giden şeyleri de yazmayı unutmayın. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Dediğimiz gibi artık haftalık gideceğiz ve bu program 4 Haziran'la 7 Haziran arasını içerecek. Yani Perşembe günü başlayacağız arkadaşlar. Bu videoyu çarşamba günü atacağız. Çarşamba günü saat 4'te video karşınızda olacak ve yarın için çalışmalar nasıl olacak? Onları yarın ve yarından pazar gününe kadar olan çalışmalar nasıl olacak? Onlarla ilgili video çekeceğiz. Bakalım neler var. Evet, bu hafta ne bitirdik, ne bitireceğiz adlı arkadaşlar konularımız. Aslında konularımız değil de hangi dersleri, hangi TYT'den mi AYT'den mi gördüğünüz gibi bu kadar bu hafta bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi çok dolu bir sayfa ama bu ne demek değil arkadaşlar. Bunlar zor demek değil, yapamayacaksınız demek hiç değil. Şimdi bakalım neler var. Bir tane AYT matematik konumuz var. Fonksiyonlara başlamıştık. Fonksiyonlardan devam edeceğiz. İkişer tane TYT coğrafya ve tarih konusunu halledeceğiz. Kısa konular, iyi konular arkadaşlar. İki kaynaktan da kesinlikle ilerleyebileceğiniz ve iki kaynaktan kesinlikle bitirebileceğiniz konular. Bir tane TYT kimya. Arkadaşlar bunların hepsini zaten siz de okuyabiliyorsunuz ve bunların hepsini çoğunu zaten vermiştik. Şimdi gelin tüm konulara hangi dersten hangi konu var gelin bir bakalım.
Evet arkadaşlar, ondan öncesinde daha fazla bu tür video gelmesini istiyorsan kanalımıza abone ol, videoyu beğen ve Instagram'dan da derece adayı _YKS hesabını takip etmeyi unutma. Sizler için güzel paylaşımlarda bulunmaktayız. Bizlere desteğinizi iletirseniz, desteğinizi sunarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi bakalım. AYT matematikten dediğimiz gibi fonksiyonlar konusuna başlamıştık ve bu hafta fonksiyonları tamamen bitireceğiz. Kimyasal türler arası etkileşimler TYT kimyadan iyi bir konu, güzel bir konu, kalabalık bir konu. Bunu da güzel bir şekilde halledeceğiz. Sinir sistemi dediğimiz gibi arkadaşlar yaklaşık 1,5 hafta sürecek. Bunu diğer haftaya da yansıtacağız. Diğer haftanın programında da bunu göreceksiniz. 1,5 haftalık arkadaşlar yaklaşık 9-10 gün gibi süre içerisinde sinir sistemi tamamen duyu organlarıyla dahil bitirmiş olacağız. Doğa ve insan, coğrafya TYT'ye dair temel bir konu. %100 çıkacak bir konu. Yaşam bilimi, biyoloji dediğimiz konu da zaten biyolojinin ilk konusu. Buna da başlayacağız arkadaşlar. Hücre ve organellere zaten başlayıp bitirmiştiniz. Onun için bu konu artık tamam. Hücre ve organellere bundan sonra çalışmayacağız. Ben sadece bu hafta neleri bitirmiş olduğunuzu sizlere gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar her hafta sonunda da pazar günü sizlere canlı yayın özelliğimizi tanıtmak istiyorum. Canlı yayın açacağız ve sizler oradan dereceye giden yoldaki adımları tek tek sorabileceksiniz ve ayrıyeten o haftada ne çalışmışız, neleri bitirmişiz bunların genel bir üzerinden geçeceğiz. Bakacağız neleri yapmışsınız, nasıl devam etmişsiniz, iyi miyiz, kötü müyüz bunları gözden geçireceğiz. Onun için pazar günleri canlı yayınları kaçırmayı unutmayın. Bu konu hakkında da yorumlarda bahsedebilirsiniz. Tarih bilimi arkadaşlar, tarih bilimi konusu bitmişti. Uygarlığın doğuşu diye yeni bir konuyla 2-3 günde bitireceğiz. Tarihten 2 tane konuyu bir haftada. Basit eşitsizlikler var ve mutlak değer. Bunları da zaten bitirdik arkadaşlar o ilk 3 günlük süre içerisinde. Vektörler ve bağıl hareket dediğimiz gibi bunlar da, bu ikisi de bitti. AYT fizikten 2 tane konuyu tak tak bitirdik. Ve fizik bilimine giriş, TYT fiziğe nasıl başlayacağız, ne zaman başlayacağız diye sormuşsunuz. İşte başlıyoruz. Ve modern atom teorisi, kimya AYT konusu, buna da başlıyoruz. Madde ve özellikler yine TYT fizikten başka bir konu. Buna zaten başlamıştık. Biraz çalışmış olmanız gerekiyor. En azından MEB'den bitirmişsinizdir arkadaşlar. Açıklama kısmına da arkadaşlar bakarsanız orada da bu şeylerle ilgili konuları bulduğum linkleri sizlerle paylaşacağım. Haftalık soru hedefleri, haftalık önemli kazanımlar olacak ve aynı zamanda sorularınızı sorabilmek ve başka öğrencilerin sorularını çözebilmek için de Telegram kanalımıza açıklamadaki linkten ulaşmayı unutmayın. Aynı zamanda TYT coğrafyadan iki konu demiştik. Harita bilgisi yine karşımızda ve TYT geometri olmazsa olmaz geometri dersimiz üçgenler konusuyla bir hafta boyunca haşır neşir olacağız. Yani 4 gün boyunca 4 günde üçgenleri güzel bir şekilde bitirip testini çözeceğiz ve sonra denemelere yoğunlaşacağız. Saat saat ayarlamalar gelecek, hafta hafta gelecek ve asla kaçırmayın. 12 hafta kampı başlıyor.
Evet arkadaşlar, 12 hafta kampına hız kesmeden başlayacağız beraber. Dediğimiz gibi her gün ama her gün 20 tane problem, paragraf ve geometri sorusunu çözmeyi unutmuyoruz. Bunları yanlarda belirttiğimiz bu dakikalarda çözebilirsiniz ve bu dakikalarda çözerseniz sizler için hem zaman anlamında bir praktis olmuş olur, bir pratik yapmış olursunuz ve aynı zamanda konuları da unutmazsınız. Pekiştire pekiştire her gün gidersiniz ve TYT denemelerinde hem Türkçeyi hem de matematiği çok iyi yerlere taşıyabilirsiniz. Gelelim fonksiyonlar. Fonksiyonlarda ne yapacağız arkadaşlar? Fonksiyonlarda iyi gidiyoruz. Dediğimiz gibi ilk günden beri fonksiyon çalışıyoruz. Ama biraz daha test çözeceğiz. Günlük 10-15 tane test bu 4 gün, ileriki 4 gün boyunca her gün 10-15 tane test çözüp en az 2 tane kaynaktan arkadaşlar 11. sınıf kaynağı olabilir, AYT kaynağı olabilir, fonksiyonlar konusunu bitireceğiz. Ve toplam 6 gün vereceğiz demişiz arkadaşlar. Aslında arkadaşlar dediğimiz gibi 6 gün gerçekten yeterli bir süre, bir gün. Diğer günde fonksiyonlara bırakıp başka bir konuya yoğunlaşacağız zaten derslerden. Bir sürü ders var halletmemiz gereken ama asla pesimistik bir düşünceye kapılmayın, kötümser olmayın. Çünkü dediğimiz gibi bunlar bitmeyecek şeyler değil. Bunları bitiren bir sürü öğrenci var yazın. Arkadaşlar benim zamanımda tanıdığım kişiler de var. Ben de aynı şekilde bunları bitirdim ve bunları gerçekten bitirebiliriz. Bizleri takip edip günde 8, 9, 10 saat çalışırsanız bunlar gerçekten bitirmeniz işten bile değil bunları. Onun için devam ediyoruz. Kimyadan kimyasal türler arası etkileşimlere başlamıştık arkadaşlar. Dediğimiz gibi 3. günümüz geçecek bu konuyla. Konu MEB'den bitti. Yani bugün arkadaşlar 3. günümüzü de bu konuyla yapacağız ve konuyu MEB'den bitirmiş olmanız lazım. Ve 4 Haziran'da da sadece test ve arkadaşlar sadece testlerle konuyu tamamlıyoruz. Dediğimiz gibi iki kaynak bizim sınırımız. TYT konularından ve AYT konularından 11 yani en az ikişer tane kaynaktan o konuları taramayı bakın. Kendinizi buna yoğunlaştırın, buna verin çünkü iki tane kaynaktan gördüğünüz zaman zaten çoğu kaynağın içinde arkadaşlar bir de güzel kaynak almışsanız çoğu kaynak tipi sorular içinde var zaten. Hem ÖSYM tipi var hem farklı kaynaklarda sorulmuş şu zamana kadarki sorular tipi var. Onun için çoğu tipi zaten görmüş olacaksınız. Bir de eğer yeterli kaynağım yok diyorsan Telegram kanalımıza kesinlikle gelmen lazım. Orada da PDF olarak ücretsiz yayınları ve bazı güzel yayınları, gerçekten güzel yayınların PDF'ini ücretsiz bir şekilde sizlere veriyoruz. Onları da kaçırma. Evet, sinir sistemi. Dediğimiz gibi bu haftayı biz sinir sistemine ayırdık. Aslında önümüzdeki haftadan da birkaç gün çalacağız bu konu için. Yani bu konu arkadaşlar ortalama 1,5 hafta sürecek bizler için. Diğer haftaya da sarkacak. Diğer haftanın programında da bundan bahsettik zaten. Konuya devam ve arkadaşlar konu için kavram haritası çıkarmayı unutmuyorsunuz. Lütfen ama lütfen iyi konular, ezberlenecek konular ve kesin ama kesin sorulacak konulardan kavram haritası çıkarmayı unutmayın. Eğer kavram haritası çıkarırsanız ileride 12. sınıf boyunca işiniz daha kolay olacak. Ve günlükte 7 tane 8 tane test çözerek arkadaşlar sinir sistemini iki kaynaktan bitirebilirsiniz. Hatta 3. kaynağa bile başlayabilirsiniz. Onun için İki kaynağı biz hedef olarak tutalım. İki kaynağı bitirin. Gerisine bakarız. Gerisini sorarsınız, konuşuruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi. Doğa ve insan. Arkadaşlar doğa ve insan konumuza başladık dediğimiz gibi. Çarşamba, perşembe 2 gün bunları ayıracağız. Konu tekrarına devam ediyoruz arkadaşlar ve perşembe akşamı dediğimiz gibi bitiyor. Yani bu bir önceki programda da günlük sunduğumuz programda doğa ve insan konusuna başlamıştık zaten. Ve üstüne 4-5 tane test çözerseniz doğa ve insandan zaten bir kaynakta çok fazla test yok. Bir kaynakta sıksanız 2-3 tane test oluyor doğa ve insandan. İki kaynaktan çözünce zaten 4-5 teste denk geliyor. Ve coğrafyadan da size bir kanal önerebilirim, YouTube kanalı. Yavuz Tuna Coğrafya isimli YouTube kanalını arkadaşlar takip edebilirsiniz. O kanalın videolarını izleyebilirsiniz. Tabii ki önce bizim kanalımıza abone olup sonra ona abone olursanız bizler için daha güzel olur arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi burada hem harita bilgisinden tutun bir sürü konunun konu anlatımı ve güzel bir şekilde konu anlatımı var. Örneklendirerek konu anlatımı var. Yavuz Tuna Coğrafya kanalında arkadaşlar coğrafya çalışmanız için çok iyi olur ve perşembe akşamı biz bu konuyu bitiriyoruz. Gelelim kimya AYT'den modern atom teorisi konusu. AYT kimyaya başlamak için gerçekten çok güzel bir konu. Kısa bir sürede bitireceğiz bunu arkadaşlar. Pazar günü akşamına kadar bu konu için süreniz var. Yaklaşık 4 gün. Hatta önceki videolarımızda bahsetmişsek dediğiniz gibi oradan da alıp başlayacaksınız zaten. Önceki videolarımızda yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi MEB'den çalışacağız. MEB kitaplarından okuyacağız ve bu konuyla ilgili kazanımlara da yer verdik. Birkaç gün sonra kanalımızda olacak arkadaşlar. Kanalımızı yüklediğimiz zaman da yukarıdaki kartlardan yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz kazanımlara. Kazanım videolarına biraz kanalımızda ağırlık vermek istiyoruz. Her hafta 1-2 tane en azından birkaç dersten kazanım videosu atmaya özen göstereceğiz. Yorum yazarak da desteğinizi gösterebilirsiniz kazanım videosu gelmesi hakkında. Evet arkadaşlar, TYT fizik konusu madde ve özellikleri. TYT fiziğe de adımımızı atıyoruz. Net ama net bir TYT fizik konusu. %100 çıkar. Bol soru lazım bu konuyu oturtmanız için. Bol soru tipi görmeniz lazım. Bu da dediğimiz gibi daha önceden gördüğünüz soru tiplerini atlayarak mümkün. Bol soruyu göreceğiz. Yaklaşık 2-3 kaynaktan sene boyunca 12 bitene kadar bu konudan test çözmüş olacağız. Bugün 4 Haziran dediğimiz gibi tamamen MEB kitabını okuyoruz. Yani 4 Haziran'da okuyoruz arkadaşlar. Yani yarın biz bu videoyu 3 Haziran'da paylaşacağız. Yarın tamamen MEB kitabını okuyoruz ve arkadaşlar MEB kitabını çözüyoruz. Ondan sonraki günlerde de arkadaşlar eğer konuyu tamamen bitirdiyseniz her günde yaklaşık 4-5 test veyahut da 3-4 test çözerek konuyu hafta sonuna kadar tamamlayabilirsiniz. Ne zaman iki kaynağı bitirdiniz o zaman bırakabilirsiniz. İlla pazar gününü beklemenize de gerek yok. Evet, TYT tarihten de dediğimiz gibi kısa bir konu, güzel bir konu. Uygarlığın doğuşu arkadaşlar. 3 gün veriyoruz. Uygarlığın doğuşunu MEB kitabından okuyorsunuz ve test kitabından da test çözüyorsunuz. 3 günün ilk gününü konu anlatımına harcayabilirsiniz. Konuları görebilirsiniz ve sonraki günlerde yani 2 günde de 2-3 test, yani toplam 4-6 test 2 gün boyunca, hatta ilk günde eğer konuda sıfır değilseniz ilk günde test çözebilirsiniz. Yaklaşık 8-9 testle arkadaşlar iki kaynaktan bu konuyu da tamamen bitirmiş oluruz. Gelin evet, TYT geometri. TYT geometri arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle taviz vermeyeceğimiz bir konu olması lazım. Üçgenlerde zaten en temeli. Formülleri ezberleyeceğiz bir kere öncelikle. MEB'de arkadaşlar MEB kitabında formüller zaten var. MEB kitabında açıp formülleri ezberleyin ve kısa formülleri de dediğimiz gibi bazı formülleri de deftere kısa kısa not alın. Üçgende özel formüller oluyor. Bilmeden yapamadığınız sorular oluyor. O yüzden formüllerin hepsini ezberlemek bizler için çok önemli. Sonra da bol test çözmemiz gerekiyor üçgenler konusu hakkında. Günlük arkadaşlar 4-5 test çözerek iki kaynaktan dediğimiz gibi üçgenleri tamamlayabilirsin. Üçgenleri bitirelim. Geometriyi hızlı bir şekilde gelin 3 aya bırakmadan halledelim TYT geometriyi. Matematiği de aynı şekilde TYT denemelerine başlayalım arkadaşlar. TYT matematik denemelerine güzel bir şekilde. Evet, coğrafyadan da harita bilgisi konumuz bu hafta. Sadece 2 gün istiyorum sizden. Cumartesi, pazar. Oturun harita bilgisi konusuna çalışın. Birinci gün sadece konu çalışın MEB kitabından. İkinci günde sadece test çözün. Dediğimiz gibi bundan da 4-5 test çözerseniz ikinci gün 4-5 test, 6-7 test olabilir. Şey yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi pardon arkadaşlar, 2 gün değil 3 günmüş. 3 günün bir günü sadece konu, 2 gün boyunca da sadece test çözeceğiz. Yani yaklaşık 8-10 test yapıyor. 8-10 testi de 2 tane kaynaktan tarayarak çözebilirsiniz. Bildiğiniz soruları atlayarak çözebilirsiniz ve tamamını çözmek bildiğiniz sorulara atlamanız takdirinde 1 saat bile almaz. Lütfen bakın, baştaki sayfada çok fazla konu var diye telaşa kapılmanıza gerek yok. Çünkü konuları gördüğünüz gibi bir tanesini bir saatten daha kısa bir sürede bitiriyoruz. Günlük 9-10 saat çalıştığınızı varsayarsak bir konu bir saat ise günde 10 konu. Arkadaşlar bu kadar basit. Ama işte biz konuları daha pekiştirelim diye daha uzun süreye yayıyoruz. Onun için dikkat edin ve bunları uygulayın lütfen. Dediğimiz gibi geçiyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz ve fizik bilimine giriş. TYT fizikten ikinci bir konu daha ve buna da 2 gün istiyorum. Madde ve özelliklerine fizik bilimine girişi Haziran'ın ilk haftası tamamlamış oluyoruz. En kolaylarından bir konu. Gerçekten sadece okusanız bile yeter. İkinci gün sadece test demişiz arkadaşlar, 4-5 tane ama 4-5 tane testi bulamayabilirsiniz. Yani ondan dolayı konuya MEB'e ağırlık verin, MEB'i okuyun. MEB'deki özel o bilim şeyleri, bilimlerin tanımlarını, fiziğe ait bilim dallarının tanımlarını veriyor. Onları çıkarın. Hangi kurum, kuruluş ne yapar bunları da söylüyor olması lazım MEB kitabında. Onları da yazın. Sadece bu konudan gelirse gelirse bir tane soru gelir. Zaten buna toplam çalışma sürenizde hani 30-35 dakika olsun. Gerçekten kafada büyütmeye gerek yok. Kısa bir sürede İyi bir şekilde, verimli bir şekilde çalışabilirsiniz. Bunu kafanıza sokun arkadaşlar. Ve unutma ki sen kazanan olacaksın. Yorumlara da istediğin bölümü ve üniversiteyi yazmayı unutma. Sınav bitince de seneye 2021 YKS sınavına girip çıktığın zaman da aynı anda yine gelip yorumlara ben istediğim bölümü kazandım, istediğim netler geliyor şeklinde yazmanı bekliyoruz. Umarım istediğiniz şekilde çalışabiliyorsunuzdur, verimli geçiyordur. Dediğimiz gibi pazar günü canlı yayını kaçırmayın. Saatini daha sonradan YouTube üzerinden yayınlarda biz vereceğiz. Onun için kanalımızın topluluklar sekmesinde ara sıra kontrol etmeyi unutma. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.